Merhaba. Zygmunt Bauman'ın modern dünyamıza dair o sarsıcı teorisine, ıskarta hayatlara daha yakından bakmaya hazır mısınız? Bauman'a göre o bayıldığımız ilerleme ve yenilik hikayesinin bir de karanlık yüzü var. Ve bu yüzde sürekli olarak geride bıraktığımız, gözden çıkardığımız ıskarta hayatlar var.
O zaman hadi başlayalım. Bauman diyor ki, modern dünyayı gerçekten anlamak istiyorsanız önce neyi çöpe attığınıza bakın. Bu kitap aslında modernliğin o parlak vitrininin tam arkasında biriken ama bizim görmezden geldiğimiz devasa bir insani atık yığınını önümüze seriyor.
Bauman bu fikrini anlatmak için müthiş bir metafor kullanıyor. Bizi alıp Italo Calvino'nun Görünmez Kentler kitabındaki Leonia şehrine götürüyor. Leonia, yeni olan her şeye kelimenin tam anlamıyla takıntılı bir şehir. Şimdi Leonia şehrini bir gözünüzün önüne getirin. Orada yaşayanlar her sabah yepyeni kıyafetler giyiyor, en son çıkan eşyaları kullanıyorlar ve daha bir gün önce sahip oldukları ne varsa hepsini ama hepsini çöpe atıyorlar. Peki sonuç? Şehrin etrafında sürekli büyüyen, yok edilemeyen devasa çöp dağları.
İşte Bauman'ın sorduğu ve aslında hepimizi şöyle bir silkeleyen soru da tam olarak bu. Leonia'nın hikayesi aslında bütün modern uygarlığımız için bir alegori olabilir mi? Sürekli yeninin peşinde koşarken durmadan ürettiğimiz ve bir kenara fırlattığımız şey ne? Sadece eski eşyalar mı yoksa çok daha fazlası mı?
İşte Bauman tam bu noktada o güçlü çöp metaforunu alıyor ve bam! Doğrudan insanlara uyguluyor. Modernitenin sadece maddi değil, aynı zamanda insani atık da ürettiğini söylüyor. Evet, kulağa çok rahatsız edici geliyor biliyorum ama bir o kadar da isabetli bir fikir. Bakın, Bauman burada çok önemli bir ayrım yapıyor. Eski işsiz kavramıyla modern ıskarta kavramı arasında. Eskiden işsizler sanayi için bir nevi yedek ordu gibi görülürdü. Yani bugün işsiz olsalar bile yarın bir gün fabrikada onlara yine ihtiyaç duyulacağı varsayılırdı. Oysa ıskarta dediği şey bambaşka. Bu kalıcı olarak gereksiz, ihtiyaç fazlası ilan edilen insanlar demek.
İşte Bauman'ın anahtar kavramı bu. Iskarta hayatlar, sanki tamir edilemez bir hurda gibi toplumun dışına atılmış, artık sistemde bir yeri veya işlevi olmadığı düşünülen insanları anlatıyor. Yani bu geçici bir durum değil, kalıcı bir gereksizlik hali. Peki bu ayrım niye bu kadar önemli? Şundan dolayı. Üreticiler toplumunun bir şekilde çalışacak insanlara, yani o yedek işçilere bile ihtiyacı vardı. Ama bizimki gibi bir tüketiciler toplumunun neye ihtiyacı var? Tüketen insanlara. Tüketime katılamayan kusurlu tüketicilerse sistem için gerçek anlamda bir fazlalık, yani atık haline geliyor.
Bauman'a göre bu insani atığı üreten iki tane dev fabrika var.
Gelin ilkine bakalım. Sosyal düzen yaratma takıntımız. Her şeyi böyle temiz, düzenli, kutucuklara yerleştirme çabamız. Bu fabrikanın mantığını anlamak için Michelangelo'nun meşhur sözü aslında her şeyi özetliyor. Herhangi bir tasarım, herhangi bir düzen yaratmak istiyorsanız o tasarıma uymayan fazlalıkları atmak zorundasınız.
Şimdi bu heykeltıraş benzetmesini alıp doğrudan topluma uygulayalım. Modern bir ulus devlet kurmak ya da düzgün bir toplum inşa etmek her zaman bazı insanları yabancı, istenmeyen ya da kategori dışı olarak tanımlamaktan geçer. Çünkü düzen, doğası gereği düzensizliği dışlar.
İşte bu ıskartaya çıkarılan insanlar aslında bizim kurduğumuz yasal ve sosyal sistemlerin birer yan ürünü. Onaylanmış o kategorilere, o kutucuklara sığmadıkları için atık haline geliyorlar. Yasanın korumasının dışına itiliyorlar ve hayatları bir anda değersizleşiyor.
Şimdi gelelim Bauman'ın ikinci büyük atık fabrikasına, durmak bilmeyen o ekonomik ilerleme arayışımız. Aslında bu hepimizin gündelik hayatta çok daha aşina olduğu bir süreç. Düşünsenize, teknoloji ve ekonomi geliştikçe bazı meslekler ve o meslekleri yakan insanlar bir anda gereksiz hale geliyor. Onlar o parlak ilerleme hikayesinin tali zayiatları oluyor. Dünün en kıymetli becerisi bugünün işe yaramaz bilgisine dönüşebiliyor.
Tarihe baktığımızda modernite bu ürettiği insani atık için aslında çok pratik bir çözüm bulmuştu. Onları başka bir yere göndermek. Genellikle de yerli halklarından temizlenmiş topraklara, yani sömürgelere postalamak. Şu rakam ne kadar çarpıcı bir bakın. Sadece 1872 ile 1881 arasında, yani 10 yıldan kısa bir sürede Britanya'daki tarım sendikaları yerel işsizliği çözmek için tam 700 bin ihtiyaç fazlası görülen erkeğin, kadının ve çocuğun başka ülkelere göç etmesine yardım etmiş. Yani sorun kelimenin tam anlamıyla başka bir yere ihraç ediliyordu.
Peki şimdi tüm bu fikirleri birleştirelim ve Bauman'ın neden günümüzde artık küresel bir insani atık krizi içinde olduğumuzu düşündüğünü anlayalım. İşte burası teorinin en can alıcı, en kilit noktası. İşte Bauman'ın en önemli tezi bu. Küreselleşmiş dünyamızda artık istenmeyen, fazlalık görülen insanları gönderebileceğimiz bir dışarısı kalmadı. Çöpe atacak başka bir avlu yok.
Yalnız bu dolu gezegen kavramını netleştirelim. Bu, fiziksel olarak yer kalmadı demek değil. Asıl mesele artık her yerin aynı, birbirine bağlı küresel sistemin bir parçası olması. Bu yüzden de insanları atabileceğimiz bir uzak diye bir yer mevcut değil. Artık her yer burası oldu.
Krizin özü de tam olarak bu zaten. İnsani atık, ekonomik küreselleşme gibi küresel süreçlerle üretiliyor. Ama bu atık, yani bu yerinden yurdundan edilmiş, gereksiz kılınmış insanlar yerel olarak birikiyor. Ve ulus devletler bu devasa küresel sorun karşısında yerel olarak ne yapacaklarını bilemez halde kalıyorlar. İşte tam bu noktada Bauman'ın teorisi bugün her gün haberlerde gördüğümüz şeylerle birleşiyor.
Küresel mülteci krizi, bitmek bilmeyen göç tartışmaları, o artan güvenlik korkuları, sınırlara örülen duvarlar. Bauman'a göre bunların hepsi aslında gezegen çapında bir atık bertaraf etme krizinin farklı farklı belirtileri.
Ve bu analizimizi Bauman'ın hepimizin zihnine bir çivi gibi çaktığı o kışkırtıcı soruyla bitirelim. Iskarta hayatlar için artık bir çıkışın olmadığı, her yerin dolduğu bir dünyada bu atık nereye gider? Bu soru modern projemizin belki de en temel ve en rahatsız edici çelişkilerinden biri olarak karşımızda duruyor.